Evet arkadaşlar, Orman Gizemi'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hadi başlayalım. <clears throat> Ya bugün de devam ediyoruz. Çantalarımız nerede lan? Hani bir yere koymuştuk, koyduk ya. Harbi. Bir dakika, ben hepimiz çantamızı geri alalım. Heh, gidik. Tamam, gidelim. Ya şey diyecektim, biz niye gidiyoruz, geri dönmüyoruz ya? Harbi. Yani burada sanki sıkışıp kalmışız gibi. Hatırlamıyor musunuz? İlk karşılaştığımız asker bize şey demişti. Asker olduğuna emin miyiz? <clears throat> Ben buraya girdim, bir daha da çıkamadım demişti. E ne biliyorsun, belki gerçek değildir. Ne bileyim, gerçek de olabilir. Neyse. Böyle bir şey çıkmayacak. Hepimiz grup dağılımı yapalım. Pupkin'le ben bir yere gideceğiz. Lan lan lan. Lan sen ne ara geldin? Lan sen ne, ne ara geldin diyorsun. Sen niye geldin? Lan sen niye geliyorsun ya? Ne oldu kanka ya? <laughs> Ormanı çok seviyorum. <clears throat> Tamam. Neyse. Stres yapıyoruz. Beyler. Şimdi görevimiz hepimiz grup dağılımı yapacağız. Hem senin gelmen iyi oldu. Tomato. Tom tomato mu? Yani neyse. Melon, pen, pumpkin gideceğiz. Corn, sen tomatoyla ee, kaktüs. Tamam, ben tek giderim. Tamam, sen tek gidersin. Çantalarımızı bırakalım. Hepsi çantaları bırakıp yola koyuyor. Of ya. Herkes grup dağılımı yaptı. Tek oldum. Keşke tomato gelmeseydi. Tomato gelmese hem ben belki korn olabilir, belki korn alabilirdim. Hem korn zaten, neyse, boş ver. Ne o ses ne lan? Lan bu ne? Tamam sus. Sen niye geldin bir? Sen ne arıyorsun burada iki? Doğru, sen buradasın. Anam sen lütfen bir. Evet. Bir silah verin. Lan ben silah nereden bulacağım? Lütfen bir silah verin. Lan silah nereden bulacağım? Lütfen bir silah verin. Lan. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Aa, ölüyordum az daha. Oğlum bu yaratık niye kendini feda etti? Neyse ben kaçayım burada. Kaç kaç kaç. Kornları bulmam lazım. Kaç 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 kaç. Korn. Melon. O sıra Pumpkin ve melon. Ni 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 ni. Di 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 di. Keşke Apple ilk başta ölmeseydi. Niye la? Boş ver. Oo yani tamam git hadi ya. Lan. Ağaç ne alaka? Vallahi lan. Hatırlıyor musun? İlk canavarımız Tree Monster. Onunla alakalı olabilir mi? Tree, tree ne demek? Sen İngi İngilizce ne diyeyim? Tree ağaç demektir. Doğru. Doğru diyorsun da sen bilmiyorum. Neyse. <clears throat> Hmm. Bence bir şey olmaz ya. O ses neydi? Hoş hoş. Ne oluyor oğlum, o çok korkunç. Kanka ne duruyorsun, kaçalım. Bir dakika dur. Lan ne oluyor? Pupkin. Ağaç şeyi kesti. Kafasına. Kanka bakmak istemiyorum. Çık çık çık. Yardım edin. Lan yok oldu. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Lan orada ağaç devrilmiş. Melon sesi. Yoksa melon. Hayır. Melon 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 melon. Efendim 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 efendim. Lan ne yapıyorsunuz siz orada? Kaldırsanıza. Kaldırsana lan, nasıl kaldıralım? Kaldıralım derken. Lan Pupkin, Pupkin iyi misin Pupkin? Pupkin mi? Pupkin, aa, çok kötüyüm. Şunu acil çantamız, çantandaki şey sağlık kitini yap. Sağlık kitini yap. Tamam tamam. İyi mi? Sen nasıl uçuyorsun? İyi mi? İyi iyi. Galiba sadece biraz kırıklar oluşmuş. Neyse ben şu Pupkin'i iyileştirmeye gidiyorum. Bye. Hay anasını ya. Korna tomato iyidir inşallah. O sıra korna toku tom. Of, başımıza iş açtım be. Ne oldu ya? Sen olmasaydın ben. Sen? O sus gel.
Lan. Siz ne arıyorsunuz burada? Asıl sen ne arıyorsun burada? Ya yine bir canavar. Canavar ayıp oluyor he. <clears throat> İnsan mısın? Yok, hayvanım. İnsanım, gerizekalı. <clears throat> Pardon pardon. Böyle konuşmak istiyorum. Neyse, ne oldu? Siz niye geldiniz buraya? Baş niye açıyorsunuz bela? Ya lütfen bize yardım etsene ya. Niye? Ya buradan çıkmamız lazım. Melon diye bir tane arkadaşımız var. Bizi zorla buraya getirdi. Tatil diye, çok güzel havuzlar var diye. Hmm. Arkadaşınızın ben yalanınız. Oğlum nasıl kandınız lan buna? Lan hiçbir resmini göstermedi. Gösterdi. Villa gibi resim gösterdi. Bak ne yapacağım biliyor musun? Bir daha öyle bir şey gösterdiğinde telefona çekeceksin. Bakacaksın, her şeyi araştıracaksın hala. Öteki arkadaşın onu tutacak. Neyse. <clears throat> Buradan geri dönüş yok biliyorsunuz ki. O zaman niye gidin diyorsun? Yani önümden çekil demek istedim. Sen biraz bana renklerine benziyorsun. Ee, e işte. Neyse. Sana şey diyecektim. Söyle bakalım. Bize yardım etsene. Ne konusunda? <sighs> Sence bu ormanda ne kötü şeyler var? Canavarlar var. Evet, canavarlarla bizi kurtarabilir misin? Elin kolun yok mu senin? Ya sen robot kılığındasın. Ben insanım. Yo, sen mısırsın. Ay gülü vallahi ya. <laughs> Ne dedin? Abicim, canım abicim, bize yardım eder misin? Tamam. Şu arkandaki tomata kim? Şişe kafalı. Şişe kafalı falan ayıp oluyor ha. Çıkın lan kor. Lan ah ih oh başıma niye otur diyorum. Çıkın dedim. Sen kime bağlıyorsun lan? Salak. Sen bana salak mı dedin? Ne sandın? Sen bana bana salak dedin. Abicim hasta mısın? Niye tıkala kala e, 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 ben? Buradan çık. Git. Gözüm görmesin seni. Sen mi lan orman? Benim değil lan. E niye havalara giriyorsun? Havalara mı giriyorsun? Giriyor mu? Giriyorum. Ay. Ha kendin diyorsun. Ay şunu önünden çek. Kon, kon, koron, kuru. E, neyse ben Mısır'da. Mısır kafa. Mısır, öyle kötü oldu ya. Neyse sen insansın. Doğru. İnsan. <gasps> At şunu. Aa, İyi misin? Çok iyiyim. Al, tamam tamam size yardım edeceğim. Emin misin? Şu çarpılmışı da yardım etsene. Ay, ay. O artık evine ışınlandı. Sen ışınlandırabiliyor musun? Yo. E niye öyle dedin? Havaya gireyim dedim. Ya bize yardım etsene. Arkanda ne var lan?
Ne yapıyorsun, boş durma. Sen niye duruyorsun? Çıkın önümden. Kafan vurdun. Ding ding. Bum bum bum. Bu bıktım, bıktım artık. Ah, gücümü çok kullandım. Ve <sighs> lan bu kim lan? Korn. Korn, Allah'tan yanımda sağlık kiti getirmiştim. Lan çürümeye başladı. Hız yapamaz. Ah, başım. İyi misin? Sence güzelsin. Ne? Yani iyisin anlamda. Şey diyecektim. Hmm, şu arkandaki adamı tanıyor musun? Şu. Ha, evet, o beni korumaya çalıştı. Bir tane S C P bilmiyorum bir varlıktan. Nasıl? Bu. E niye öldü ki bu? Şey tam göremedim. Bir an gözüm karardı. S C P onun üstüne attı. Beni öldürmeye çalıştı ve kendisini beni arkaya attı ve arkaya atınca benim kafam biraz yere aç çarptı. Atınca yanlış yaptı galiba. Onun son canavarı da nasıl öldürdüğünü göremedim. O zaman görüm, gözüm karardı. Hmm, nasıl yapacağız bunu? Ya, beyler canlandıralım mı? Ee, sence? Oş, ya niye yara vuruyorsun? Sence? Bence e, canlandıralım yani iyi birine benziyor ve Korn'a benziyor. Bence benim buna çok güvenim yok. Baksanıza. Ama benim güvenim var. Ver şu iğneyi elinden. Aa, ne yapıyorsun? Hayır, iğneyi niye fırlatıyorsun? Oh, galiba robot cinsi olduğu için iğne olmadı. Of ya. Çantan nerede? Ne çantası? Gizlice cebinden aldım gizlice. Neyse ya gidin. Gidelim. Tamam. Ay gidelim. Gelin hadi gidelim. Yorulduk ya. Vallahi. Hadi gidelim. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Seni yalnız bırakmayacağım dostum.
Ne oldu lan? O ses neydi? Sana gerizekalı. Ne oldu lan? Lan? Ne oldu arka? Lan? Ne oldu lan? Oha. Sen nasıl canlandın? Ee, neredeyim lan ben? Aa, en son S C P saldırmıştı. Sonra ateş attım ve kendimi gücüm. Aa, gerisini hatırlamıyorum. Lan Korn, iyi misin? İyiyim ya. Şükür. Onlar kim ya? Şey, siz kimsiniz? Ben arkandaki kişi arkadaşlarım ve sen nasıl canlandın? Ne bileyim ben. Ben nasıl canlanayım? <sighs> Korn canlandırma demiştim. Tamam ya, canlandırmasaydı. Evet arkadaşlar, bir bölümün sonundan burada hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Bir, bir burada bitirelim. Ee, bu bölümü de, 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 de böyle bitiriyoruz. Belki biraz kötü bölüm oldu. Öyle düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz?